Ve eşit bölmeli X, Y, Z cisimleri. Her birinin ağırlığı G olsun. X cismi G kadar, Y cismi G kadar, Z cismi G kadar ağırlıkta. X'in Y'ye uyguladığı basınç P X. Üzerinde şuradaki temas alanına etki eden kuvvet G kadar, alan ise bir birim alandır. G bölü A bir basınç olmuş olsun. Y'nin Z'ye yaptığı basınç P Y ile isimlendirilmiş. Y'nin Z'ye yaptığı basınç buradaki temas alanına etki eden iki kuvvetin, yani Y ve X'in ağırlığının iki tane G bölü bir alan. Bu da iki birim basınç olmuş olsun. Z'nin yere yaptığı basınç ise toplam üç tane cismin ağırlığı olan üç G'nin Z'nin tabandaki alanı üç birime oranıdır. Bu da G bölü A'dan bir bölümdür. Yani Y'nin basıncı en büyük, X ve Z eşittir. Cevabımız C seçeneği olur.